Arkadaşlar selamun aleyküm. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Bugün gene video çekiyoruz. Volta ev iki aracımızı e, biz daha önceden A yüz birden almıştık. Zaten biliyorsunuz, takip eden arkadaşlar biliyordur. Takip etmeyenlere de hatırlatmış olalım. Şimdi aracımızı aldık. Ama tabii ki bir buçuk ayda aldık. Siparişi verdikten sonra aşağı yukarı bir buçuk ayda aldık. Bir buçuk ayda aldıktan sonra da aşağı yukarı bir yirmi gün daha e, evrakların gelmesini bekledik. Evraklar da bana gelmişti. Pazar günü A yüz bire uğradım. Evrakları aldım. Bugün de pazartesi. Sabahleyin gittik. Bir aksilik çıkmadı, Allah'a şükürler olsun. E, ruhsatımızı çıkarttık. Oradan gittik. Plakamızı çıkarttık. Şimdi aracın ben plakalarını takacağım. Ama tabii ki araçta e, söyleyeceğimiz şeyler de var. Şunu şöyle söyleyeceğimiz şeyler. Bu aracı alırken e, bazı arkadaşlar diyor ki buna vergi çıkıyor mu diye soranlar var hala. Tabii ki vergi çıkıyor. Sigorta da var, vergi de var. A yüz birden aldıktan sonra biz bu aracı e, bir sigorta parası ödedik. Bana çıkan sigorta üç bin yetmiş liraydı. beş bin lira, üç bin lira, sekiz bin lira gibi farklı rakamlarda sigorta çıkan arkadaşlar da var. E, sigortayı aldıktan sonra bunu biz mail olarak e, A yüz bire attık. A yüz bire attıktan sonra da zaten bu evrak işlemleri falan yapılıyor. iki üç günde aracını alan arkadaşlarımız da oldu. E, ama bizim aracımız maalesef ki, e, daha doğrusu bizim evraklarımız yirmi günü buldu arkadaşlar. Sonunda geldi. Biz de çıkarttık. Aracı da e, sattım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Sattım deyince tabii ki daha kesin bir şey yok ama birazdan arkadaş bakmaya gelecek. Büyük ihtimalle alacak, eşini alacak. E, onun haricinde ruhsatı çıkartırken e, bin altı yüz otuz beş lira gibi bir rakam ödedik. Daha sonra gittik e, sekiz yüz elli lirada plaka için verdik. Çift plaka çıkıyor buna. Zaten şimdi plakalarımız da burada. Onları da ben birazdan takacağım. Şöyle plakalarımızı da gösterelim. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların kapısı biraz sert kapanıyor. İki tane plakamız var arkadaşlar. Birisi arkaya, birisi öne takılıyor. Yani normal mikro elektrikli araçlardaki gibi tek plaka değil. Bunlarda çift plaka var. Onlar elektrikli bisiklet olarak geçtiği için, yani L altı sınıfı olanlar, onlar da tek plaka yetiyordu ama bu L yedi sınıfı olarak geçtiği için normal motor olarak geçiyor. Buna çift plaka takılması gerekiyor. Şimdi plakayı takacağız. Plaka için de önceden video almıştım. Vidalarımızı da hemen gösterelim şöyle bir. Arkadaşlar bunlar altı milim. Normal vidalar. Avşa başta aldım ben bunları daha sağlam tutsun diye. Şöyle yapalım. Birazdan arka taraftaki e, plakayı da takacağız. Tırnakları var. Geçiriyoruz. Şöyle iteliyoruz. O kadar arkadaşlar. Ön plakamız tamam. Şimdi arka tarafa yapacağız.
Bunlar tabii ses yapabilir. Bunlara şey yapmak lazım. Silikonla. Ha?
Yaparsa ses yapıp sıkar.
Aynen.
Şu cam sili şeylerini çıkartayım mı? Plastiklerini sence abi.
Ha?
Bunları.
Kalsın şimdilik. Gördüğünüz gibi e, plakalarımızı da hallettik. Arabanın plakası da tamam. Yani artık yola çıkmasında hiçbir sorun yok. Direkt alıp yolda kullanabilirsiniz. Bu L yedi sınıfı bir araç. Yani bunda sigorta da var ve vergi de var. E, vergisini de zaten e, ruhsat çıktıktan sonra E-Devlet'e bakıyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet'te az önce ben onu söylememiştim. altı yüz dört lira gibi bir vergi çıktı. Yani senede iki sefer altı yüz dört lira vergisi var. Bu vergiyle ilgili de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani e, Haziran'dan yıl sonuna kadar, yani senede iki kere ver, e, bandrol çıkıyor. Ama bu M T V mesela ben şimdi onuncu aydayım. altıncı aydan itibaren bu parayı tamamını ödüyorsun. Yani şu an iki ay kalmış yılbaşına. Yeni M T V dönemine iki ay kalmış. Biz bunu tamamını ödüyoruz. Aslında bu yanlış bir şey. Bence bunu devlet bir düzeltmeli arkadaşlar. Buraya bir bakması lazım Mehmet Şimşek Bey'in. İnsanlara vergi koymasını biliyor ama biraz da adaleti de görmeleri lazım. Yanlış mıyım reis? Şimdi arkadaşlar aracımız dört kişilik, iki kapılı. Merkezi kilit var, uzaktan kumandası var. Anahtarını da şöyle göstereyim. Şöyle bir açmadan önce. Bakın arkadaşlar mesela kilitleyelim. Şöyle bir. Şimdi aracımız kilitlendi. Şöyle bir anahtarımız var. Diyelim ki aracımızı otoparka çektik bir yere. A V M'ye gittik. Ne yapacağız? Aracımızı göremedik. Nereye bıraktığımızı unuttuk. Mesela eksi birde, eksi ikide. Gidiyoruz o katta. Şu kapı kilitleme tuşuna şöyle bir basılı tutuyoruz. Araç böyle bağırmaya başlıyor. Hemen tekrar açma tuşuna bastığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi sustu. Kapıyı açıyoruz. Şu anda kapımız açık arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Onun haricinde araçta şöyle bir beyaz nokta var. Burada bir e, sensör bu. Yani e, bu aracın far sensörü. Ha, karanlıktayken aracımız farları yakıyor. Şöyle de bir sol taraftaki sinyal kolumuzun konumuna göre değişiyor. Bakın arkadaşlar şu off'tayken far e, otomatik olarak otomatik olarak bu şekilde farlarımız yanıyor. Onun haricinde dediğimiz gibi e, aracımız dört kişilik bir araç. Tabii ki bu aracın birçok inceleme videolarını da yaptık. Gören arkadaşlar görmüştür. E, çift ekranı var.
Şurada bir sigortası var. İstediğiniz anda elektriği kesebilirsiniz. Bu ön koltukların altında akü var. Bu aküler de yüz amper gücünde. Şöyle bir start stop'a bastığınız zaman, yani kontağı açtıktan sonra start stop'a basarsanız gördüğünüz gibi aracınız çalışır vaziyete geliyor. El frenini indirmeden araç gitmez. Şöyle bakalım, gaza basalım. Gördüğünüz gibi gitmez. Ee, burada multimedyası da var. Yani video falan seyredebiliyorsunuz. Müzik klipleri falan izleyebiliyorsunuz. Şöyle U S B taktığınız zaman buraya oradan müzikleri de izleyebiliyorsunuz. Onun haricinde aracın camları otomatik. dört kişilik. Arka tarafının genişliği de fena değil. iki kişi buraya yetişkin çok rahat bir şekilde sığabiliyor. İki yetişkin de ön tarafa oturabiliyor. Emniyet kemerleri var. Kafa dayaması var. Arka koltuk çok rahat değil ama, e, gene de fena değil arkadaşlar. Arkada kocaman da bir camı var. O camda kelebek camla açılıyor. Sunroof var. Bu şekilde arkadaşlar. Araçta tabii ufak tefek eksik şeyler de var. Mesela bakın şuralarda böyle boşluklar falan var ama bunlar çok önemli değil. Aracımızı kısaca öyle bir hem, e, yani A yüz birden aldıktan sonra neler yaşadık, ne şekilde ruhsatı çıkarttık, plakaları çıkarttık, onu göstermiş olduk. Aracı A yüz birden alırsanız çok güzel bir fiyat avantajı var ama, e, aşağı yukarı iki iki buçuk aya yakında bekleme maalesef süresi var. Tabii ilk alırken bunu orada diyorlar ki iki hafta sonra teslim diyorlar. Bu ilk hafta sonraki teslim başlama tarihi. Yani İstanbul'da, e, aşağı yukarı bir buçuk ay sonra geldi. Ama bazı illerde mesela Kütahya tarafında veya işte ne bileyim, e, o taraflarda diyeyim daha doğrusu birkaç ilde, Manisa'da galiba veya Kayseri'de o taraflarda, e, ikinci haftadan itibaren bu araçlar dağıtılmaya başlanmıştı. İstanbul'a gelene kadar bir buçuk ay oldu maalesef ki. Yani, e, bir buçuk ayda aracı aldık ama tabii ki hemen aracı kullanamıyorsunuz. E, aracı aldıktan sonra, teslim aldıktan sonra, e, sigortanızı yaptırıyorsunuz. Tekrar o sigortayı içeriye veriyorsunuz. A yüz bire mail atıyorsunuz. Zaten videonun başında da söyledik. Ondan sonra da işte az önce bahsettiğimiz süreç başlıyor. Evraklarınız geliyor. Gidiyorsunuz, ruhsatınızı alıyorsunuz. Bu arada sigortayı gene söyleyeyim ben, hatırlatayım. Videonun başını belki seyredenler olmamıştır. Seyretmeyenler olmuştur. Ee, üç bin küsür lira ben sigorta parası verdim. Ondan sonra, e, ruhsatı çıkartmak için bin altı yüz otuz beş lira para verdim. Ondan sonra sekiz yüz elli lira da plakalara verdim. Vergisi de altı yüz dört lira çıktı. Bu tabii ki şu anki vergi, yılbaşından sonra ne olur bilmiyorum ama bunlarda çok fazla vergi çıkmaz. Belki vergiler iptal edilebilir de. İptal ettirenler var mı bilmiyorum ama gerçi verginin de iptal olacağını zannetmiyorum. Çünkü bu L yedi sınıf araç arkadaşlar. Her neyse bu aracı, e, A yüz birden alma süreci böyleydi. Ama A, e, A yüz birden değil de bayilerden alırsanız bu süreç birkaç günde tamamlanıyor arkadaşlar. E, A yüz birden aldığınız zaman da sıkıntı çıkarsa maalesef ki çok fazla muhatap bulamıyorsunuz. Ama bayiden alırsanız tabii ki muhatabınız direkt bayi olduğu için sizi bir servise bir şekilde yönlendirebiliyor.
Ama A yüz birden de almayın demiyorum arkadaşlar. Yani arada da bir kırk elli bin lira gibi fark var yani. Bu da tabii ki az değil. E, aracı hemen ihtiyacı olan arkadaşlar için sıkıntı. Çünkü e, mesela çocuğunu okula götürmek için araç alanlar oldu eşine. Onlar mesela bir buçuk ay e, mecburen çocuğunu bir şekilde kendileri götürüp getirmek zorunda kaldılar. Ondan sonra aracı teslim aldıktan sonra çocuklarını rahat rahat okula götürüp getirdiler ama bu arada ara tatilde yaklaşmış oldu. Her neyse arkadaşlar, şimdilik bu videodan bu kadar. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız, kanalıma abone olursanız memnun oluruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.